Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sunar.
Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan'la beraberiz ama bugün Erhan da bizle beraber. Erhan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Erhan Alveroğlu da bizle beraber. İrfan yirmi beş, sen de hoş geldin. Evet, Fenerbahçe e, zirve yarışında en önemli maçlarından birine çıkacak. Adana Demirspor maçına çıkacak. Hakikaten sezonun en kritik maçı. E, liderle dört puan gerisinde bulunan Fenerbahçe tarihi bir maça çıkacak. Adana Demirspor deplasmanı da her zaman zordur. Oradan başlayalım isterseniz. Adana Demirspor maçı ile ilgili düşünceleriniz, görüşleriniz nelerdir? Erhan, senden başlayalım. Ne söylersin?
Abi çok kritik bir maç. Şimdi son önümdeki final maçı gibi, önümdeki beş maç Fenerbahçe'nin final maçı gibi.
Final maçı.
Hani bir şu anda bir yokuş çıkıyor Fenerbahçe gibi düşünelim. Adana maçı bunlardan ilki. O beş maçtan sonra daha rahatlayacak fikstür ama en önemlisi tabii ki şu anda ilk sıradaki maç oluyor. Adana Demir maçı. Adana Demirspor'un da ciddi bir form tutmuş olduğunu söylemek lazım. Hem hocası hem takımıyla.
Biraz defansta hatalar yapıyorlar.
Bireysel hata defansta yapabiliyorlar, evet.
Bireysel hataları fazla.
Ee, ama yani etkili bir takım. Bir planı, bir şablonu olan, e, bir düzeni olan bir takım. E, tabii Fenerbahçe'nin Adana Demirspor'u kadrosuyla ben yenebileceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, burada en önemli etken Fenerbahçe'nin bireysel hatalar yapmaması.
Hı hı.
Hatırlayın, birçok maçta Fenerbahçe'nin kaybettiği birçok maçta hep bir oyuncuların bireysel hataları e, ön plana çıkmıştı.
Hı hı hı.
O noktada Fenerbahçe'nin bireysel hata yapmazsa bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Ve üç maçlık galibiyet serisi dörde çıkacak. Bu rakipler için de endişe verici olacaktır.
Tabii deplasman zor bir deplasman. Kazanırsan da rakipleri anlamında da biraz psikolojik baskı yapabileceğin bir sonuç elde edersen zirve yarışında kalan beş maçta aslında Fenerbahçe beş maçı kayıpsız atlatırsa, öyle sana söyleyeyim İrfan, yani beşte beş yaparsa Fenerbahçe beş maç on beş puan yaparsa psikolojik üstünlük sanki Fenerbahçe'nin eline geçecek gibi gözüküyor. Ne dersin?
Evet, yani aslında Şubat ayı Fenerbahçe'nin kader ayı diyebiliriz. Yani şampiyon zirve yarışındaki Fenerbahçe'nin kaderini belirleyecek.
Aynen.
Çünkü iki Şubat'ta e, Adana Demirspor'la karşılaşıyor. altı Şubat'ta Konyaspor'la içeride oynuyor. Ardından e, iki zorlu deplasmanı var Fenerbahçe'nin. on iki Şubat'ta e, Kayserispor geçecek. Daha sonra bay geçeceği haftanın ardından ise yirmi altı Şubat'ta Alanyaspor'la oynayacak.
Evet.
Alanyaspor maçının ardından ise içeride Beşiktaş'la karşılaşacak Fenerbahçe.
Derbiye kadar kayıpsız atlatırsa
Şimdi o süreci Şubat ayında kayıpsız atlatırsa, bu dört maçta dörtte dört yaparsa, on iki puan yaparsa, sen de bahsettiğin gibi bence psikolojik avantaj e, Fenerbahçe'ye geçecektir ki ondan sonraki Galatasaray'ın e, fikstürü daha zorlu bir fikstür e, oluşacak. E, ve Fenerbahçe kazandıkça bence Galatasaray da strese girecektir. Yani bu mutlaka bazı takımlar, yani bu takımlarda da düşüş olacaktır. Nasıl Fenerbahçe'de bir düşüş olduğu gibi Galatasaray'da da olacaktır. Ama şunu da belirtelim tabii, Galatasaray tarafı e, saha içi ve saha dışı tüm faktörler de e, <clears throat> yani burada Fener, devreye sokulmuş durumda. E, çok mesela sosyal medya kullanılarak e, kulüp ve Fenerbahçe kulüp ve ta- takım arasındaki, taraftar arasındaki bir e, bütünlüğü oluşmasını engellemeye de çalışılıyor, onu söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi en son M H K Başkanı Lale Orta göreve geldikten sonra e, yapılan yorumlar ortada bazı kişiler tarafından.
Evet.
Hani sanki Fenerbahçe Lale Orta'yı göreve getirmiş gibi bir e, ifa, e, bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. E, ve Lale Orta'nın işte e, Okan Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olması nedeniyle e, bir algı oluşturmaya çalışıyor. Hatta Fenerbahçe yöneticisine ödül verdiği için e, gündeme getiriliyor ama aynı Şenol Güneş'e de ödül vermiş.
Şimdi hı.
Galatasaray yönetici başkanına da ödül verdiği var.
Çünkü BESYO'nun başında, Beden Eğitimi Yükseköğretim başında ve orada zaten bir sürü bir sürü her sene her sene belli dönemlerde ödüller veriliyor.
Evet, ben başında yani. Bir de şunu da söyleyeyim.
Yılın başarılı teknik direktörü, yılın başkanı, yılın futbolcusu gibi gibi ödüller veriliyor orada.
Şunu şu, şunu da gör, şunu da görmezden geliyorlar. T F F Başkanlığı'nın Galatasaraylı olması ve Galatasaray Kongre olmasını görmezden geliyorlar. Gal
Tahkim Kurulu'nun başkanının oğluna Dursun Özbey'in plaket takmasını niye görmezden geliyorlar?
işte işte
Üyelik plaketi.
P F G, P F D K Başkanı da Galatasaraylı bu arada.
Aynen.
ama P F D K Başkanı Fenerbahçe Kongre üyesi olduğu için Tahkim Kurulu Başkanı,
Takip pardon.
Tahkim Kurulu Başkanı.
Başkanı Galatasaraylı. Ama şunu da belirtelim. Ee, tabii şu var. E, Başkan Vekili de şu anda herhalde T F F'nin Başkan Vekili de yine Galatasaray Kulübü'nün üye, eski başkan vekillerinden bir tanesi.
Aynen. Üyesi.
Şimdi bu açıdan baktığımızda bir algılar, evet, Gal
E peki federasyon başkanı ile de ilgili de aynı şey söyleniyor. Federasyon başkanı da Galatasaraylı olduğu konuşuluyor. Niye bunlar gündeme gelmiyor?
evet Galatasaraylı, Galatasaray Kongresi zaten adam.
Yani konuşuluyor.
Ya şimdi şey demek lazım.
Ama bu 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 sürekli bunlar gündeme getirilerek e, bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. E, ve zaten baktığınızda Fenerbahçe lehine verilen her her kararda bir e, algı yapılıyor. İşte bu son maçta yine kural uygulandı ama e, bazıları kuralların uygulanmasından rahatsızlık duyuyorlar. Yani bu da anlamış değilim ben. Yani Fenerbahçe lehine kurallar uygulandığı zaman e, rahatsızlık duyuyorlar. Ne istiyorlar? Mesela kural uygulanmasın mı? Yani kuralı
Tek çaba şu İrfan abi. Ya, eldeki tek çaba şu. Şu offside'ımsı hikayesini unutturmak istiyorlar bir şekilde.
o unutulmaz.
O unutulmaz.
Bunu topuyla, tüfeğiyle, işte paralı trolleriyle kimi sayarsanız herkes hep birlikte topyekün Galatasaray camiası o offside'ımsı, o Sivas rezaletini ya da faciasını unutturmaya çalışıyor.
O unutulmaz o.
Onun için her maç didik didik bir hakem hatası bulalım da yıkalım diye uğraşıyorlar. Ümraniye maçında gördük, yaygarayı koparttılar. Sonra kamuoyunun hepsi dedi ki ya hayır, hakem doğru karar vermiş. İki gün evvelki maçta keza öyle. Bu algıyı kırmak için denemeye devam edecekler bence.
Ya o, o, o skandal unutulmaz Erhan. Yani o e, sezonun bence en büyük skandallarından bir tanesi.
Şampiyonluktan fazla konuşulur o bu sezon.
E, ve o yani o offside offside'ın olayı kesinlikle unutulmaz.
Ve uzun yıllar konuşulur bu offside'ımsı. Uzun yıllar konuşulur.
Arif Erdem gibi bir şey olur bence.
Yani bir de şu var ama şunu da belirteyim.
Ha, penaltı anlamında.
Bir, bir, bugün aslında bir skandal daha, yani bu hafta bir skandal daha yaşandı.
Hı hı.
Onu da söyleyelim. Rosier'in Cezasının iki maç zaten verilmesi bir skandaldı.
Evet ya. Meireles'e dört verdin.
Yani iki maç verilmesi skandaldı.
Ee, tabii canım.
Evet, dört verdi.
Meireles'e dört verdin yani.
Sa- sahada da dört vermişlerdi. Arada dört verdi.
Sağda dört verdin. Ya sen burada iki maç iki ceza veriyorsun, sonra bire indiriyorsun.
Hayır. Onun zaten çok büyük şey yok. Tahrikten nedeniyle bire indirilmesi, tarih, yani tahrik nedeniyle o e, edep yerini göstermesi daha sonra, yani bu çok büyük bir skandaldı.
Ne tarihi ya? Ne kim tahrik etmiş? Kim tahrik etmiş?
Bence bugün bu, bu da çok konuşulacak. E, Beşiktaş yöneticileri hep adaletten bahsediyordu. Fenerbahçe maçları sonrası açıklamalar yapıyorlardı.
Evet.
Adaletten, e, işte adalet aradıklarından bahsediyordu.
Takipçi olacaklarını söylüyorlardı.
Ama niye bu, yani mesela tahkimin Rosier'in cezasını bir maç indirdiği, indirmesi nedeniyle neden kimse açıklama yapmıyor? Mesela Fenerbahçe yönetiminden kimse çıkıp Rosier'in bu, bununla ilgili açıklama yaptı mı? Ama olay Fenerbahçe olunca uzatma dakikalarıyla ilgili dahi açıklama yapıyorlar.
Evet.
Yani şimdi aslında bu konuda rol Karagümrük'e düşüyor. Neden diyeceksiniz? Karagümrük maçında oynayacak. Bugün akşam maç var. Rosier çıkıp da bir asist, bir gol yaparsa bunun hesabını vermesi gerekiyor tahkimin, P F D K'nın, ilgililerin yani. Burada şöyle sıkıntılı bir durum var. Her sene şampiyon olacak takımın ya da Fenerbahçe'nin karşısına şampiyon adayı çıkartılıyor.
Hmm.
Bu sene de öyle bir durum var bence. Ve her sene değişiyor bu rakipler. Bütün takımlar hepsi bir olup o takım lehine, o takımın suyuna göre açıklamalar yapıyorlar. Beşiktaş'ın offside'ımsıya açıklama yapmayıp Galatasaray işte bu, bu tür şeyleri hani görüyoruz Fenerbahçe üzerine hemen ufacık bir şeyde açıklama yapması, uzatma dakikalarını dahi gündeme getirmesi bu olayların en güzel örneği olabilir yani.
Kendi pozisyon üzerine açıklama yapması. Hı hı. Hı hı.
Şimdi şeye girelim abi. Şimdi Adana Demirspor, Adana Demirspor maçı ile ilgili de şunu da belirtelim.
Yavaş yavaş
Valencia'ya mesela konusuna de gelelim. Onu da söyleyeyim. Valencia'nın e, bugün Ekvador basına yansıyan açıklamaları da vardı. Şimdi Valencia ile evet
benim okuduğumla mı senin okuduğun mu? Çünkü bir iki yer açıklama yapmış. Ben burada mutlu olduğu yönündeki haberimi söylüyorsun yoksa heh, kalmak istediği yöndeki şey diyorsun.
e, mutlu oldum ama, ama şöyle ama kal, kalmak istiyor ama şunu da söyleyeyim. E, aslında devre arasında çok ciddi teklif gelmişti. Hatta burada söyleyelim.
O teklifin içerisinde Jesus'un ikna etmesi, onu söylüyorsun değil mi sen?
Teklif te, evet, evet. Evet.
Tamam, okey, tamam.
Şunu da söyleyelim. Aslında teklif getiren kulüpleri söyleyelim bunu.
Evet.
Şimdi Meksika'nın Cruz Azul takımı, ondan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nden Şah, e, F C Sharjah ve e, Arjantin ekibi e, Club Atletico e, Newell's Old Boys.
Cruz Azul. Hı hı. Hı.
E, bu üç takım ciddi olarak transfer e, teklifinde bulundu, ilgilendiler.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen rakam yani çok yüksek yıllık ücret, üç milyon euro gibi bir rakamla e, Valencia'nın kapısını çaldılar ama tabii burada e, Valencia'nın kalmasında, devre arası gitmemesinde Jesus'un çok büyük etkisi oldu.
Evet.
Takımda kalmasını istedi. Yani o oyuncuya sağladığı güven, inanç da zaten e, Valencia'da sezon sonuna kadar takımda kal- kalacak. Yani devre arasında gitmeyecek. Ama sezon sonu için belirsiz. Çünkü dediğim gibi yüksek bir yıllık ücret teklifle e, kapısını çaldı.
Ya başkan her halükarda onu tutar, ben sana söyleyeyim yani.
Ondan, e, o yüzden yani, <clears throat> o yüzden şöyle söyleyeyim.
O, onu kolay kolay alman kolay değil yani.
Tabii Valencia'nın sezon sonunda ayrılma ihtimalinin olduğunu da ifade edelim ama devre arası, devre arasında devre arasında takımda kalacak.
Onay vermesi. Sözleşmesi bitiyor zaten ama Sayın Başkan'ın da onu bırakacağına bir ihtimal vermiyorum.
Onu söyleyelim. Ee, tabii Fenerbahçe'nin teklifte bir yıllık opsiyonu, iki yıllık bir sözleşme var.
Bir artı bir.
Ee, ama Valencia önerilen rakamlara önerir mi? Onu pek düşünmüyorum. Yani otuz üç yaşındaki futbolcu için o kadar yüksek rakamları vereceğini düşünmüyorum ama e, dediğim gibi Valencia'nın sezon sonu için ayrılma ihtimali var. E, Jesus da zaten aslında biliyorsunuz sezon, geçen sezon başında takımdan ayrılıyordu Valencia. E, gidecekti. E, ama Jesus gelince menajeriyle burada görüştüler.
Hı hı hı.
Jesus'la birlikte görüştüler ve Jesus onun kalmasını ikna etti. Zaten teklifi de gelen iki teklif, tabii gelen iki teklifi de Valencia Jesus'a gösteriyor.
Ve ilk on bir, ilk on bir yaptı. İlk on bir için aldı.
Jesus takımda kalmasını isteyince takımda kalmaya karar veriyor. Burada da e, yani bunu söyleyelim. Tabii transfer için de şunu belirtelim.
Şimdi transfere girelim. Ee, şeyden başlayalım istersen. Ee, Arda'dan başlayalım. Çünkü e, Arda ile ilgili çok fazla e, haberler yapıldı biliyorsun. E, işte beş milyon euro falan, dakikalar makikalar bilmem ne. on yedi yaş itibariyle. Arda'da son durum nedir? Ne zaman Fenerbahçe yönetimiyle pazarlık yapacak, oturacak, imzayı atacak?
Aslında buradaki bütün yayınlarda Arda Güler'de bir sıkıntı olmayacağını söylemiş. bin beş yüz dakikalık tamam bir şey var ama bu süre hiçbir zaman sıkıntı olmayacak.
Söylemiştik zaten. Ha?
Çünkü Arda Güler yirmi beş Şubat tarihi itibariyle on sekiz yaşına giriyor. on sekiz yaşına girdiği için de profesyonel sözleşme imzalanacak. Ve oyuncunun ve bu sözleşmede de bu madde yer almayacak. Yani bir süre maddesi yer almayacak. Bu yeni sözleşmenin detayları ile ilgili de önümüzdeki günlerde bir açıklama yapılmasını bekliyoruz Fenerbahçe'den. Onu belirtelim. Arda Güler'in Sayın Başkan Ali Koç hem Arda Güler'le hem de Arda Güler'in babası ve annesiyle zaten oyuncunun geleceği, gelecek planlamasını hazırlıyor. E, ve e, birçok menajer aslında şu anda Arda Güler'in kapısını aşındırıyor. Arda Güler'i e, işte yurt dışı birçok menajer menajerliğini almaya çalışıyor daha doğrusu. Ama e, Arda Güler'in aklı da Fenerbahçe'de ve e, o da Fenerbahçe'ye e, yani herhangi bir zarar vermeden gitmek gitmez. Öyle bir oyuncu değil.
Hı hı.
E, ve ailesi de zaten e, bunu dile getiriyor ve Fenerbahçe'de hani o bin beş yüz dakikalık süreye hep Fenerbahçe taraftarlar peki endişeleniyor, Arda Güler gidecek işte beş milyon euro gibi rakamlar. Öyle bir şey söz konusu olmayacak, onu söyleyelim.
Kaçına imza atacak?
yirmi beş Şubat'ta on sekiz yaşına girdiği andan itibaren yeni sözleşmesi geçerli olacak. Hatta belki de anlaşmış da olabilir Fenerbahçe ama yirmi beş Şubat tarihiyle on sekiz yaşına girdiğinde bu sözleşme geçerli, geç açıklanır.
Açıklanacak.
Buradan da Arda Güler'le ilgili bu haberi verelim. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Arda Güler bence gelecek sezonda Fenerbahçe'de yer alacak. Zaten yavaş yavaş artık oynamaya başlayacak. Oyun süresi de artıyor, onu belirtelim. Fiziksel anlamda e, hep şunu söylüyordu. Neden oynamıyor? Gerçekten dizinde ciddi bir sakatlık yaşamıştı. O kırk beş günlük arayı tamamen tedavi olarak geçirmişti. E, ve e, fiziksel anlamda da e, takımın biraz daha gerisindeydi. Şimdi fiziksel anlamda da kendisini geliştirdiğini çok net bir şekilde gördük. Artık topsuz oyunda da Arda Güler var. Bunu son oynanan Kasımpaşa maçında da gördük. İkili mücadelelere giriyor, faul yapıyor. İşte kaptırdığı topu kazanmak için Geriye kadar koşmaya çalışıyor, savunmaya kadar yardım ediyor. E, bu açıdan baktığımızda ilerleyen haftalarda Arda Güler daha fazla süre alacaktır. E, bazı maçlarda ilk on bir olarak göreceğiz ama bazı maçlarda yine sonradan oyuna dahil olacaktır. Yani bu takımın ve e, yani oyun anlayışına göre, rakip takımın oyun anlayışına göre değişecektir. Çünkü bazı takımlar çok sert oynuyor, çok sert e, fauller yapabiliyor. O pozisyonlarda belki Arda Güler'i yedek görebiliriz ama diğer anda Arda Güler'in süresi artacaktır.
Hı hı.
Teknik direktör Jorge Jesus ona daha fazla süre verecek gibi gözüküyor.
Anladım. Erhan, Arda için ne dersin?
Şimdi Arda için Fenerbahçe taraftarını böyle çok tebessüm ettiren, ismini on birde gördüğünde bütün taraftarın heyecanlandığı, evet tribüne getiren, mutlu eden bir e, oyuncu profili var.
Hı hı. Mutlu eden, sevindiren, tribüne getiren.
E, hani herkes kendi yeğeni gibi, kendi evladı gibi seviyor Arda'yı.
Öz evladı gibi seviyor, doğru.
O da sahaya çıktığında o sevginin karşılığını oynadığı oyunla veriyor. Son maçta yaptıkları gerçekten muazzamdı. E, ve herkesin de, yani benim de görüşüm şu: Rossi, İrfan kadar süre alsa en az onlar kadar etkili olmuştu. Belki onlardan daha etkili olmuştu. Son maç bunu gösterdi. E, ben de Arda'nın artık daha fazla süre alacağını düşünüyorum ama e, takımın, hocanın ve yönetimin başında o Demokles'in kılıcını gezdirmemek lazım. Yine on bir oynatmamış. Hadi artık sok oyuna. Bundan vazgeçmesi lazım taraftarın.
Şunu söyleyeyim mi? Fenerbahçe taraftarının şundan vazgeçmesi lazım. Katılıyorum Erhan'a. Bu son maçta Enner Valencia penaltıyı kaçırdı.
Evet, Arda diye vardır.
Enner Valencia sen orada destek olman gerekirken ikinci penaltı için atmaya gidiyor Enner Valencia ve sen Arda diye bağırıyorsun.
Evet.
Ya
Bu, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe'ye yavaş yavaş e, ihanete doğru götürüyor. Kimse
Yani
Fenerbahçe'nin bence
kusura bakmasın.
psikolojik rahatsızlık bu.
Aynen.
İnan bak Aygün abi.
Aynen. Yani bu Fenerbahçe taraftarı, yani ne diyoruz?
şöyle
Fenerbahçe'nin tek bir en büyük düşmanı kendi içindeki bazı taraftarlarıdır. Net söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin e, şöyle söyleyeyim Ergün abi, e, biz fen, basın tribünde e, zaten Fener'in üst tarafta basın tribünü.
Bak buradan kimse kusura bakmasın. Ben döndüm.
Evet, sol taraf şu, evet
Ben sağ içinde dedim. Unutma lafını. Sağ içinde döndüm. Ne yapıyorsunuz dedim ya. Niye bağırıyorsunuz dedim. Aynen böyle.
şöyle on beşinci yirminci dakika içerisinde bazı futbolculara te, yani olumsuz homurdanmalar başlamıştı. Hatta protestolar başlamıştı. Zaman zaman Valencia'ya da top e, protesto oluyordu. E, İrfan Can Kahveci'ye keza. Tam kötü oynayabilir.
Özellikle İrfan'a çok bu aralar çok fazla var.
Kötü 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 oynayabilir ama yani maç içerisinde bunu yapmaması gerekiyor taraftar. Maç içerisinde destek vermesi gerekiyor. Ee, şimdi aynı İrfan Can Kahveci tamam kötü oynadı ama mesela Valencia'nın attığı iki golü çok dikkat etmeleri gerekiyor. Tekrardan izlesinler. Valencia'nın ikinci golü.
Özellikle ikinci gol.
İkinci golde. Çünkü e, Ferdi belki içeri orta yapacaktı ama İrfan rakip e, ceza sahası altı pasa doğru hareket ederek eliyle işaret ediyor.
Şöyle evet böyle yapıyor.
Evet.
Arkayı gösteriyor.
Arkayı gösteriyor. Yani Valencia arkada boş, oraya orta yap.
Arkayı gösterdi. Aynen ona at dedi. O da ona zaten attı top.
Çünkü savunma oyuncusunu direkt kendine çekiyor.
Zaten sevinç resimlerine baktığın zaman e, İrfan'ın nasıl geldiğini, Enner Valencia'nın birbirine nasıl gittiğini falan görürsün orada.
Çünkü arkayı gösteriyor. Yani şimdi bu oyuncular Tamam protesto, yani tamam maç biter protesto edersin ama maç içerisinde bu oyuncuyu e, mental anlamda daha dibe vurmamak gerekiyor. Dibe düşürmemek gerekiyor. Yani bu oyuncular destek vermesi gerekiyor taraftan. Yani bazı taraftarlar var maç bitmeden tribünleri terk ettiler ya.
Ya
Evet ya, seksen seksen beşinci dakikada tribünlerin belli bir kısmı boşalmaya başladı.
Ya bu bu ha, tam hava soğuk oluyor. Bu bu da yanlış.
Olabilir mi hava soğuk diye ya?
Ya belki yanlış.
O zaman evinde otur.
Hani olumlu bir yandan bakmaya
Hayır, evinde otur o zaman,
evet.
çalışıyorum ama yanlış, çok yanlış.
gelmeyeceksen evinde otur.
Yani e, burada taraftar e, yani özellikle yani rakip takım taraftarlarına bakıyorsunuz.
Tribün boşalır mı ya?
Çok büyük destek veriyorlar ve e, oyuncuyu e, yani en basit, çok basit bir takımda oynasa dahi adamlar alkışlıyorlar.
Aynen.
Bizde bizde tam tersi.
Yüceltiyorlar. Ya şimdi maç, son maç iki bir olsaydı herkes son dakikaya kadar kalacaktı. Olumsuz bir durumda protesto edecekti. Islık çalacaktı, yollayacaktı.
Protesto da yanlış. Protesto da yanlış.
Bu tür şeyler yapacaklar. Garanti olunca çıkıp gitmeyi tercih ettiler. Şeyi söylemek lazım Aygün abim. Ee, bakıyorsunuz hani başka Icardi için mesela Galatasaray taraftarları ölüp bitiyorlar, öyle değil mi? Icardi top en çok gol atanlar listesinde top onda yok şu anda Süper Ligimizde. Valencia bu maçı çık on beş gol atmış. Bu maçı dahil et on dokuz gol atmış.
Evet doğru.
Adama yapmadıklarını bırakmıyorlar. Bu homurtu e, oyuncuların kendisi de birebir konuştuğumuzda bunları söylüyorlar zaten. O homurtu oyuncunun yapmak istediğini engelliyor yani.
Engelliyor.
Tamamen engelliyor.
Engelliyor.
Bu bence psikolojik bir durum artık Fenerbahçe tribünlerinde. Buna el atılmalı.
Düzelmesi lazım. Buna başkan el atması lazım.
Bir de bu aşk şarkıları tribünde olmuyor yani. Bu basket maçı izlemiyorsunuz. Agresif bir oyun futbol.
Hala on yıl öncenin, yirmi yıl öncenin hala aynı şeyle tempoyla devam ediyor.
Mesela şey de var, ona ekleyeyim mesela. Şimdi Fenerbahçe herkes Bruma'ya dört nokta iki milyon euro bonservis bedeli aldığı konuşuluyor. Tamam. Bir, bu eleştirilebilir. Hani başarısız oldu çünkü transferde. Yani Fenerbahçe oyuncuyu oynatamadı. Ama şimdi rakip takım oyuncusu altı milyon euroya işte Yusuf Demir, Yusuf'tu yanılmıyorsam Yusuf Demir miydi? Yusuf.
Yusuf Yusuf Demir.
Yusuf Demir, e, Seferovic.
Yusuf da, evet, Yusuf Demir altı milyon, bak altı milyon euro bonservis bedeli verdiler.
Seferovic şimdi geldi, başarılı olamadı. Nerede Yusuf Demir?
Bunu takasla veya
Takasta kullanmaya çalışıyorlar şu anda.
Şimdi sezonun başında
kiralık kullanmaya çalışıyor.
Takasta kullanmaya çalışıyor şu an Galatasaray.
yaptıkları yaygarayı hatırlayın.
Ondan sonra Seferovic,
Evet, T C vatandaş oynayacak. İhanet ediliyor bize de. Ne oldu peki Yusuf Demir nerede?
ondan sonra şimdi oynatmıyorsunuz. Mesela bu çok fazla gündeme gelmiyor. Mesela e, bir, bir önceki şeyde iki tane Roman futbolcu, Rumen futbolcu aldılar.
Aa şey.
Cicaldau ve Morutan.
Onlar işte Chicago Maraton dünya şey söyleyeyim e, yaklaşık o, o civarda bir rakamlar verdiler.
Morutan'la Cicaldau. Nerede onlar? on milyon euro mu? İkisine bonservis öde.
altı buçuk, birisine dört nokta bir verdiler ama bir sene sonradan gönderdiler. Bunlar konuşulmuyor. E, veya e, dedi ki Diagne'yi on üç milyon euro aldılar, bedelsiz gönderdiler.
Falcao var.
Bunlar konuşulmuyor. İşte ligde golü lig, tabii ligde golü olmayan Seferovic'e bir milyon euro herhalde şu anda açıkladı kulüp herhalde.
E şey, Mustafa Muhammed.
Onun e, şeyi aldılar.
Kasımpaşa'ya gidecek.
Celta Vigo'ya veriyorlar.
Şeyi satın al satın alma opsiyonunu kullan şey e, oyuncuyu da aldılar.
Benfica Celta Vigo'ya veriyor.
E, herhalde onu kapı açıkladı.
Celta Vigo'ya veriyorlar galiba bildiğim kadarıyla.
E, e, şarta konusunda şart anlaşmış futbolcunun eski kulübüne bir milyon euro.
Kasımpaşa olmadı çünkü.
İşte onu da alıyor ve geçici transfer ücreti ödenecek.
Aynen. Aynen. Yani bunları konuşulmuyor.
Satın alma opsiyonu geliyor. Yani bunlar konuşulmuyor.
Anladın mı?
Şöyle bir
Ama Fener söz konusu Fenerbahçe olduğu zaman e, gündeme geliyor.
Şöyle bir şey ekleyeyim İrfan abi. on bir sayacağım size. İsmail Çipe, Emre Taşdemir, Luyindama, Semih Kaya, Van Aanholt, Yekta, Taylan, Berkan, Jimmy Durmaz, Emre Akbaba, Seferovic. Bunlar Galatasaraylı taraftarların kendi içinde yaptığı, oylayıp böyle bir oylama yapıp Twitter'da paylaştığı kötü transferler diye söyledikleri.
Hmm.
Ve bunların baktığınızda da maliyeti ciddi para.
Hmm. Maliyeti de yüksek. Çok yüksek. Doğru.
Emre Akbaba'yı nasıl aldıklarını hatırlayın.
Evet.
Davulla zurnayla aldılar. Adamı tef takıp kovaladılar.
Kiraya gönderdiler.
Ya bu her camiada olan e, gerçeklikler.
Her takımlarda var.
Ama Fenerbahçe olunca çok daha böyle köpürtülerek e, takımın şeyi bozuluyor.
Evet. Peki. Çok teşekkürler. İrfan yirmi beş çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Erhan Alveroğlu çok teşekkürler. Evet, bugünlük de Fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldik.
Teşekkür ederim ben de.
Her zaman gibi ne yapıyoruz? Fbiad T V YouTube kanalına giriyoruz. Abone oluyoruz. Yorum yazıyoruz. Beğeniyi tıklıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sundu.